Çalıyor.
Alo sevgili Radi kardeşim.
Orhan'ım ne ettin? Gördünüz mü? Gördünüz mü?
<laughs> Vay Radicim, nerelerdesin sen? Berhudar ol. Vallahi çok özledim seni de. Yıllardır görüşemiyoruz.
Valla ben de seni özledim Orhan.
Arkadaşlar bir dominör alabilir miyim?
Do, do, dominör, e, e, ya dominör yok da çay kahve bir şey. Oğlum.
<laughs> Yok, sana demedim Radi hocam. Arkadaşlarla konser öncesi provalar yapıyoruz.
He.
Arkadaşlar hazır mıyız? Gitti de gitti.
E, o
Sevgilim gitti.
ya e, o
Ardına bile bakmadan gitti de gitti.
e, ya Orhan, e, bana bak, e, ya ben seni şey için aradım. Ben şimdi dedim ki bayram programı yapacağım ya. Yayına çıkarttırayım dedim de ben dedim arayın dedim. Bu ibişler aramamış seni. Bizim dostluğumuzu inanmamıştı bu ibişler.
Canım benim, berhudar ol Radicim. Seninle dostluğumuz çok eskilere dayanır. <laughs> Hatırlar mısın? Yıl bin dokuz yüz yetmiş.
Tamam.
Özbacanaklar Badi Salonu'nda karşılaşmıştık ilk.
Hatırlamam mı canım ya? Tabii canım, sen o zamanlar daha çok böyle triceps, biceps işine girdiğinde ben daha çok karın bölgesine ağırlık vermiştim. E, six packs yaptıydım. Fakat sonra benim söndü Orhan six packs'ler ya. Söndü gitti yani.
Söndü de gitti. Six pack'im gitti.
E, Orhan e, ben seni çok tutmayayım o zaman. E, çok bağlamayayım seni de sen konserine bak. Ben sonra seni ararım, tamam mı? Ararım sonra ben seni konuşuruz sonra tekrardan.
Berhudar ol Radicim, berhudar ol.
Allah razı olsun.
Hatırlar mısın? Seninle iş çıkışı hep böyle martılara simit atardık sahilde.
Ya bu da tuttu mu tutuyor arkadaş. Hatırlamam mı ya? Şey yapıyorduk hani karşıdan karşı.
<laughs> Evet evet, karşıdan karşıya geçerken
Evet, sen bir kere taksinin kafasına atmıştın simidi.
kuşları sevmezdin ama martılara simit atardın.
Kuşlar, kuşlar ne alaka ya?
Seni çok takdir ederdim.
Ne alaka? Ee, kuşları severim. Bıldırcının ızgarası. E, neyse e, şey yapalım Orhan. Sen bir ara bizim Fikirtepe'ye gelsen oturmaya. Orada konuşalım uzun uzun. Şimdi ben yayındayım.
Radicim, bu ara konserler, turneler çok yoğun vallahi.
Tamam o zaman sen çalışmaya devam et. Ee, son bir şey. Gençlere bir öğüdün var mı ya? Alayım bir böyle.
Var tabii ki Radicim.
Heh.
Daha mutlu, daha güzel, daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için, güzel günler için, mutlu yarınlar için, gönüller için, gönül dostları için, herkes için bu...
Heh. O, Orhan yalnız benim kontras e, kon, e, az kısa Orhan kon, kontürüm. Vallahi kapattım ya. Vallahi kapattım ya. Adam batsın bu dünya diyecek, beni batıracak ya. Bu, bu kadar uzatılmaz ki bir laf arkadaş, burada başladım şey yapmıyor.